Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Raft Wars oynuyoruz arkadaşlar. Raft Wars. Yanımda MiRaÇ da var.
Merhaba.
Evet, merhaba dedikten sonra hemen başlıyoruz arkadaşlar. Sizinle tam tamına böyle 10 dakika 57 saniyelik bir yani 11 dakika sizinle oynayacağız. Evet, bu oyunun hikayesini ben biliyorum. Biraz oynadım baştan şey yapmak için. Size çocuklar izlemiştik. MiRaÇ çok abi çekelim dedi. Hikayesini biliyorum ben bunun. Şey hikayesi bunun. Bu küçük çocuk şey kazıyor buraları. Şunun kafasını verdim, tamam. Kazıyor sahili. Sahili kazdıktan sonra şey oluyor. Oradan bir şey çıkarıyor abi. O da ganimet işte. Ganimeti çıkartma herkes ona düşür.
Çıkarıyorlar.
Çıkardıktan sonra herkes ona düşüyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şey oldu. Şurayla hocam. O direkt MiRaÇ direkt vurdu. Çocuktan çok sinirlendi MiRaÇ herhalde. Direkt vurdu. Öldü bu. Böyle tipli çocuklar hiç sevmiyorum. Neyse. Sıra bende. De niye arkadaki çocuklar alıyorsunuz? Adamsanız gelin bana vurun ya. Benim bebeğimi düşürdüler. Allah'ım. Hayvan velet. Al bakayım bunu. Çocuk gücü. Allah belanı, geri bize döndü lan. Geri bize döndü. Benim bebeğimi de öldürdün. Nubum, nubum.
Ben proyum.
Bana vur lan adam, sana değil. Sıra Miyaç'ta beyler. Miyaç'ın şansı yaver. Evet, MiRaÇ çekti vurdu beyler. Ya MiRaÇ öl.
Sen abi vurdu.
MiRaÇ o ne be? Bir daha vur lan hadi.
Bu sefer de pro olacağım ben.
Biz de düştüler. Salak, vuramadık. Ha, bunlara yenildik. Ve biraz paracık ya. Sana yok para verdiler. Tamam, biz beyler bize satın alım yaparız şimdi. Kim kimi yeniyormuş göreceğiz. Geç kardeşim oralarda. Geç kardeşim, geç geç geç. Ha, ver elimize bombayı. Ver elimize bombayı. Bombayı verdin değil mi? Al bakayım, kostom var. Olmadı. Onu ben şu köpek balığına attıydım önden yok edik diye. Yani Allah'ın o zaman. Boom. Hepsini iş yaptık arkadaşlar. Bir yaptım. Önde şey, abi 100 hasar verdi. Çocuk eline silah aldı ama sonra denizi boyladı. Sıra MiRaÇ da. Oo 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 güçlü. En arkadaki en az hasar aldı. Evet beyler, şimdi eyvah.
Al bakayım. Oğlum ben bundan nefret ettim ya. Kafasını gösteriyor sadece. O güzel kafasını değil. Lan çocuğun bir tane saçı var, onu tararken niye vuruyorsun? Onu öldüremeyeceksin bak şunu. Senin içinden geçeceğim onu. Al bakayım. Oğlum olmuyor lan. Biraz daha yüksek alalım. Bu nasıl oğlum? Havaya direkt gidiyor. He, karavana. Kardeşim şimdi içinden geçeceğim. Senin içinden geçeceğim. Oğlum şimdi de uzağa gitti.
Karavana gitti kardeş.
Karavana gitti kardeş. Evet karavana. Aha ben öldüm. Ben %100 öldüm. Bebek vuracak şimdi. Bebek vurdu ve kafadan tek attı. Evet bebek öcünü alacak, abisi öldü çünkü. Diyecektim ki <laughs> öldü. Tamam. Öcümüzü alacağız senden. Kötü çocuk. Geber. Evet yendik arkadaşlar. Şimdi paramızla gemimizi yükseltemeyeceğiz. Çünkü önce bomba aldık. Almasaydık önden o iki çocuğu öldüremeyecektik. Evet. Maalesef. Şimdi hemen domluyor. O Ching Kung Fi Fun Fu. Tamam abicim siz. Ya oğlum bir tane altın bulduk diye herkes bize. Ya abi git ya. Sevmiyorum abi seni ya. Şey var ya beyler. Şu bak şu. Gördün mü az önce oradaydı. Oğlum vuruyorum kafasına vuruyor topa. Lan manyak şey ya. Ne küfür ediyorsun? Abi pardon ya, bizde top var yani, şey yok. Yanlış anlamadın sen bizi. Biz top savaşı yapıyorduk abi çocuklarla. Yürü git lan. Birisine vurdum aşağı düştü. Diğerinin totosuna. Oha oğlum bir mermiyle yani. Sıra mı geçsem geç. Bunu vurursun artık. Ninja yıldızı kung fu fu. Rastgele salladığı buraya dokunacaksın. Dur böyle dışarıdan yapıyorsun. Sıktı. Ve
Kara ana. Karavana gitti.
Kung Fu abimizin <laughs> Allah'ım bu nasıl lan?
Karavana gitti.
Hayır.
Öldü.
Ölmedi gramcan. Ya abi o vuruş ya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar abim osurdu. <laughs>
Evet arkadaşlar. Videoya eğlence katmak için yandaki telefonla osuruk sesi açtık.
Osurdu.
Ama o da ne osuruk <laughs> sesiydi ya. Tamam. Neyse ayıp oldu ya. Bu da artık.
Karavana karavana uçuyor.
Abicim kung fu chung. Bana vurulan bebelerden ne istiyorsun? Direkt. Geber. Oğlum ne vurdum lan? Adam 2 metre öteye gitti.
Bu.
Miraç bir daha osuruk sesi açar mı? Yok açmaya kaçmaya. Oğlum bu ne be? Aldım. Biz güçlü kung fu salaklar. Ganimet bulamayınca gemileri çökmüş. Ha ha. Küçük de duruyoruz ya salaklar. Hey hey. Beyler şimdiki telefondan çekiyorum. Tabletten çekiyorum maalesef. Çünkü evet, beyler ikisi de böyle dimdik girdi. Bilgisayar ekranını almayı bilmiyorum. Onu öğrendiğimde çekeceğim. Oğlum şimdi hasar almadan vurursam manyağı adam. Vazgeçtim. Vurmam imkansız öyle. Tableti bir yere dayadım. Kardeşim o gelip de bana değmedi. Nasıl lan? Ya değmedi kardeşim o bana. Oyun biraz saçmaladı. Şöyle vururum bu manyağı. Abi. Yüksekteymiş gibi geliyor. Yükseğe sıkıyor. Adamdan daha yükseğe gidiyor. Oğlum bebeğin kafasını yardım ha. Sert sert demir top tek atar o bize. Kardeşim seni şöyle vurayım o zaman ya. Hadi bay bay. Deniz boyla sen görürsün. Hele oradan bir şey olmuş, kırılmış, batmış. Beyler son yavaş yavaş sona geçelim. Şöyle bir maç daha yapalım. Upgrade yapalım. Maç zaten vaktimiz bitecek. 11 dakika. Evet. Sonra dövüyoruz. Yollayacağım. Açıklama açıklama.
MiRaÇ. Beri gel.
Geliyorum baba. Bir dakika. Abim izliyor.
Evet.
Ben vurayım ben.
Dur tamam tamam vereceğim. Dur tuttum tuşu. Abi bu nasıl vuruş ya?
Tamam MiRaÇ.
Of, o nasıl bir şey ya? Evet beyler, son gaz devam. Şunu vuracağım. Vurdum. İkili. Nasıl adamlarsınız oğlum siz ya? Ganimeti bunlara vererek gitsin oğlum. Bunlar nasıl adamlar lan? Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Oğlum ne oldu lan? İki kişi vurulduk bir yandan. Biri öldü de. Oğlum ne o ne be? Atma oğlum be. Çok iyiler abi. Vurdum. Ay yükseğe vurmam lazımdı. Evet beyler. Yükseğe vurmam lazım. Hadi lan gidin lan. Defol abi. Allah belanı versin. Karavan atma. Evet. Sonlandı. Son bir kişi yendi. Evet. Evet, bu oyuna kaldığımız yerden devam etmemizi istiyorsanız like atıp abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.